Yapışık Prensesler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Sesler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün yanımızda konuğumuz var. Ben Zeynep.
Ben de Zeynep.
Ben de Pınar. <laughs> Yanımızda küçüklüğümüzden beri arkadaşımız Zeynep var.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kendimi diyormuşum gibi oldu.
<laughs>
<laughs>
Bugün ne yapıyoruz?
Zeynep'i tanıyoruz videosu çekiyoruz. <laughs>
Evet, zor olacak çünkü aynen çocukluktan beraber arkadaşsınız ama iyi tanıyorum videoları biliyorsunuz zor oluyor.
Benim ne kadar? Bakalım hanginiz daha iyi?
Annemiz 9 yıldır bir iki soruyu bilebildik. O da en çok hangi içeceği onu çay bir de hangisiydi bilmiyorum. <laughs>
Tamam, o zaman videoya geçiyoruz.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Başlayalım.
İlk soruyu soruyorum. Hazır mısınız?
İlk soruları bilmiyoruz, soruları Zeynep
Hazırım.
Evet, sorular burada.
hazırladı. Başlayalım.
Zeynep kendi yazdı soruları. Al.
Evet, biraz kötü yazılmış o soru.
<laughs> Adım ha, tamam, o son soru. Son soru da Joker soru. O zor bir soru.
Final soru.
Evet.
Son soruyu bize sor.
Tüm sorular 5 puan.
Arkadaşlar bu arada tek son soruyu bize söyledi.
Bir puan.
O kadar, diğer soruları söylemedi.
Çünkü son soru çok zor.
Zor.
Onu düşünmeleri için verdim. Son soru iki tanesinden oluşuyor.
Benim adım Zeynep olmasaydı demişti bize. Bebeğimin adını ne koyardım?
Hayır hayır.
Evet, ilk soruyla başlıyoruz o zaman.
Başlayalım.
Sen artı ile eksi yazıyorsun Zeynep.
Aynen.
<laughs>
En sevdiğim soruyu söyleyeyim mi?
Evet. Sor.
En sevdiğim renk.
En sevdiğin renk cevabı da burada.
Nereden bilebiliriz?
Buraya iki...
En sevdiğim renk iki tane renk ve renk hani şöyle kolaylardan düşünmeyin.
Evet. Evet.
Mor gibi düşünmeyin.
Ben yaptım.
Abicim şöyle iki tane renk var ya, siz de iki seçenek yazın o zaman.
Bir tanesini bulan 5 puan kazanıyor.
Evet.
İki tanesini bulan 10 tane puan kazanıyor.
Güzelmiş bak, aynen.
Puanlı mı?
Evet, puanlı yapalım.
Puanla.
Biz puanlı yapmıyorduk. Yeni gelenek. <laughs>
Diğerlerinin cevaplarını yazmamışsın buraya.
Diğerlerinin cevaplarını yazmadım.
Sen de mi ona?
Bilmiyorum.
O zaman ben de tahmin edeceğim diğerlerinin cevaplarını.
Onlar bende. Aynen.
Ne seversin sen ya?
İkişer tane yazın.
Ya kolay düşünmeyin. Zordan düşünün.
Burada ama kolay var.
Ne? Kolay mı? Sen onları okuyamamışsın.
Bize de göstersenize, biz de yazalım.
Ben bitirdim.
Ay Zeynep hadi yap.
Hadi abicim, iki seçenek yazdıysan başlayalım.
Bakın 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0.
Evet, harbi zaman tutalım.
Eller havaya.
Ya, bitirsin.
Eller havaya. Eller havaya.
Bitirdin mi?
Dur.
Üç tane değil.
Ama
Tamam.
İki
yazayım.
Tamam o.
seçenekte.
Evet.
Ha.
Söyleyin bakalım. Pınar.
Neymiş? Pınar söyle.
Hiçbir...
Mor pembe.
Mor pembe dedi. Sen söyle Zeynep.
Turuncu, kırmızı, lacivert yazalım.
Ben de tahmin ediyorum. Mavi ile pembe.
Hayır.
Ama öyle yazıyor mavi.
<laughs> Bebek pembesiyle bebek mavisi.
Ama öyle şeyler mi var?
<laughs> Evet. O renkleri bilmiyorum. Böyle şey daha Şu gibi oluyor.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Pınar pembe dediği için Pınar'a 5 puan yaz.
Anne bebek pembesi ne?
Evet.
Tamam.
<laughs> Pınar'a 5 puan yaz.
Pınar'a
Biz böyle biraz şey düşünmemiştik.
artı 5. Zeynep'e de eksi veriyorum.
<laughs> Yok, eksi değil. Zeynep'e puan alamadı. Orayı çiz sadece.
Çizdim işte eksi.
Tamam. Ha.
Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne.
Evet. Zeynep başladı yine ağlamaya bilemediği için. <laughs> O zaman ikinci soruya geçelim.
Evet.
Çok güzel ilerliyorum ben.
Hatırlıyor musun ikinci soruyu?
Galiba en sevdiğim hayvan da.
Evet, ikinci sorumuz. En sevdiğim hayvan. Yine iki seçenek son.
Senin en sevdiğin hayvan ben biliyorum.
Yok.
Cevabın bir tane mi?
Bir iki tane, iki tane, iki tane, iki tane var.
İki seçenek yazabiliriz. İki seçenek.
Şöyle cevap iki tane ise üç tane yazın.
Tamam, bu soruyu herkes bilecek ama ikincisini kimse bilmiyor. İkincisini size de söylememiştim. Bu şu an favori hayvanım.
Ben bir tane yaptım.
Şu karantina filmlerinden favori olan
Üç tane yap abicim.
Ben iki tanesini bilmiyorum ki.
hayvanım.
Ya abicim bilmen değil zaten, tahmin ediyorsun burada. Yap bakalım.
Tam bir tanesini bile bilin artı.
Yazdım üç tane.
Yaz da üç tane. Sen de üç tane yaz abicim.
Ya, biraz bekleyeyim, Zeynep'le çok beklemiştim. Haksızlık olmaz. <laughs>
Yaz aklına gelen iki tane hayvan yaz. Sonuçta bak bilen birini bilirsin birini bilemezsin diyor.
Diğerini bilemez.
Demek ki bir tanesi kolay.
Bir tanesi çok kolay.
Diğerisi zor.
Bir tanesini bakın ipucu veriyorum. Bir tanesini hepiniz seviyorsunuz. Aramızda hepsi seviyor.
Tamam. Birisinin adı Minnoş.
O zaman benim
<laughs>
Ben bitti.
minnoşum.
Tamam.
Yani
Önce ben tahmin edebilir miyim? Birincisini Minnoş diyorum.
Tamam, şunu ben alayım. Evet.
Yani kedi.
Kedi.
Evet.
İkincisine de ben ayı demek istiyorum. <laughs>
Evet.
Ben diyorum tavşan, kedi, kuş yazdım.
Ben yaptım.
Tavşan, kedi, kuş.
Şimdi
Ben şöyle yazdım.
Sen söyle. Bir dakika abicim.
Yavru kedi, yavru köpek, Yunus.
Yunus balığı güzel demiş.
Şimdi şunlar var. Ben şeyi seviyorum. Kedileri seviyorum. Buradan kedilerden hepiniz 5 alacaksınız ama tavşanı da seviyorum. Ama onu şıkların arasına yazmadım. Şu an favori olan hayvanım hamster. Hamster.
Ay sen bana demiştin.
Ha.
Sen ne almak isterdin falan.
Farenin büyüğü.
Biz de büyüyünce böyle ayrılacağız falan bir evde toplanırız falan demişti.
Evet.
Eve ne hayvan alırsın demiştim ben de. Hamster demişti ya. Ben de kedi.
Niye bilemedin o zaman?
Ya unuttum unuttum. Nereden aklıma gelsin?
Tamam, o zaman şimdi hepiniz kedi yazdınız mı?
O zaman. Evet, ikisi de yazdı.
Yazdık.
Şöyle
5 puan.
Hamstercı.
ikisini de artı 5, ikisine de artı 5 yazıyorum.
Yavru kedi.
Tamam.
Kağıtlarınızı gösterin.
Hamstercı.
Evet, geçelim üçüncü soruya.
Bana ne?
Şimdi üçüncü soru.
Bana ne?
Üçüncü soru en sevdiğim, bakayım. En sevdiğim çiçek türü.
Haydi.
<laughs> Ha, bir tane.
Bu bir tane olsun abicim. Tamam.
Tamam. Ama
Siz iki seçenek yazın. Zeynep bir tane desin. Hatta Zeynep sen de bir kağıda yaz.
Tamam. Bana o kağıtlardan ne istiyorsun?
Seninkini de ona yaz ona.
Ben yazdım.
Bir daha kağıt ziyan etmeyin.
Tamam.
Orada boşluk var ya.
Ben yazdım.
Bak Zeynep'e bakmayın. Yok direkt yanına yaz. En sevdiğim çiçek var ya orada. Yanında boşluk var.
Ben yazdım.
İkiniz yaz. O zaman yazmana şimdi gerek yok.
Tamam.
Söyle Pınar.
Papatya gül. Ben de papatya gül dedim.
Papatya gül. Ben lale demek istiyorum.
Şimdi normalde iki tane yapsaydım papatyayla şey vardı, menekşe vardı.
Ben farklı olsun.
Ama bence papatyayı sayayım.
Bir tane oldu şimdi. Ha bir tane o zaman tamam. Papatya.
İki tane vardı normalde papatyayla menekşe ama hepinize 5.
Evet, ikiniz de papatya dediğinize göre.
Menekşe Ya. Sen hayatında kaç kere menekşe gördün?
Evet, sizin evinizde menekşe var mı?
Boya. Var.
Var mı menekşe evinizde?
Var.
Bizim evimizde kaktüs var.
Acamda olabilir.
Nerede kaktüs? <laughs>
Kaktüs adam. Adı var. Kaktüs adam.
Ha, ismi de var onun.
En çok <laughs> kaktüs adam.
Şu kaktüs adamı bir gösterelim.
Ne dokunuyorsun, kafayı mı yedin?
Tamam, geçelim o zaman. Bir dakika abicim, gelsin Zeynep'ten.
Beni bekleyin, beni bekleyin. Geldim, geldim. Merhaba.
Şeker.
Geç diğer soruya.
En çok korktuğum hayvan.
Ben biliyorum.
<laughs> İki tane.
Al size şeker yiyin.
<laughs>
Evet. Şeker yiyen bir hayvanmış.
Hayır.
<laughs>
İki tane hayvan var. Zeynep sen bir tane hayvanı biliyorsun. Diğer hayvandan da herhalde hepiniz korkuyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Bana şey demişti, ben nokta nokta bir hayvandan korkarım demişti. Hiç onu sevemem demişti.
Ben bir tane yazdım.
Bir tane daha yaz abici, iki tane diyor bak.
Tamam, iki tane.
Ben tahmin edeyim, bir tanesini tıs diyorum.
Ben şu eksi yapayım.
<laughs> Mesela.
Tıs türü diyeyim ben.
Tıs türü. Tırın türünü bırak şimdi. Türünü nereden bilelim?
Türü.
Biri yılanmış bak, yazın.
Hayır, hayır yılan değil. Bir
Sürüngen mi o da?
sürüngen gibi bir şey. Dıp dıp yürüyen bir şey.
Ah be, bilemedim.
Aa, daha demin bana demişti.
Tamam bakın 10,
Hadi Pınar sen de yaz. İkinciyi de yaz.
8, 7,
Yazdım.
Dur.
6, 5,
İkisinden de çok eminim.
Hızlı gitme.
4,
Tamam, bitti.
Hızlı gitme. Ha, bitmişler, tamam.
3. Tamam hadi.
Hızlı gidebilirsin.
Söyle.
Diyorum. Karınca köpek.
<laughs> Aa, karınca, evet, az önce dedim köy oldu.
Evet, böcek türünden korkuyorum. Sen?
Yılan kanguru.
Şimdi Zeynep'e artı 10 yazacağım çünkü karıncayla köpekti.
<laughs> İkisini de mi bildin?
Bana demişti. Daha demin dedi hepimize böyle ben karıncadan korkarım. Masada bir tane karınca vardı. Alın o karıncayı, ben karıncadan korkarım.
Ha.
Bir de bana eski günler böyle biz her gün
Harbi ha.
Hep derdim, hep oynardık, hep karıncadan korkarım derim.
oynarız. Ben köpekten korkarım. Havalı bir köpek geliyor. Binanın kapısını açık tutuyor böyle. Binanın kapısı açık.
Ben de bilemedim Pınar. Ben de unutmuşum.
Binanın kapısı açıkta duruyor böyle.
Hadi hadi hangi rengi seviyorsun? Ay hangi rengi seviyorsun? Renge gitti ama.
Hadi hadi devam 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 devam.
Hangi hayvan yazmıştın sen?
Pınar, yılandan nasıl korkmuyorsun sen ya?
Yılan kanguru.
Benim tek korktuğum hayvan yılan ya.
Benim de vallahi yılandan aşırı korkuyorum.
Yılandan aslında yılandan da korkuyorum ama. <laughs>
Şıklar arasında
Tamam.
Yok.
O zaman geç diğer soruya.
Evet, ama eksik olacağım.
aklıma yılan gelmedi.
Diğer sorumuz
Bitti mi sorular? Son bir soru. Final sorusu mu kaldı?
tuttuğum takım.
Don takım.
Ha, bunu biliyordum
<laughs>
Sizin aileli.
galiba.
Aileli derken?
Yani sizin aile kimi tutuyorsa bir tane takım yaz.
<laughs>
Ben biliyorum.
İçinde sarı rengi var değil mi?
Ben nereden bileyim ya?
Nasıl?
Yok. Ben yaptım.
Ben bilmiyorum.
Yok. Sarı yok.
Yok mu? Söyle bakayım.
Galatasaray.
Galatasaray sarı var.
Galatasaray sarılı kırmızılı. Sen?
Biliyorum.
Bakayım bakayım.
Trabzon.
Hayır, Trabzon tutmuyorum ben.
Trabzon değil.
Galatasaray bildim.
Sen Galatasaraylı değil misin? Evet bak ben de biliyorum.
Galatasaraylıyım Trabzon. Pınar'a yine eksi, Zeynep'e artı 10 mu?
Biliyorum.
Artı 10 mu koyacağım, artı 5 mi?
5 5 5 5.
Abi niye sarı olduğunu söyleyeyim. O siler hemen değiştirir o zaman.
Ah düştü.
Çak Galatasaraylı.
Sarılı tek takım.
Bakalım.
Sarı tek takım Fener.
Uğurlu sayım. Hadi hadi uğurlu sayım uğurlu. Tamam.
Hadi be.
Haydi salla gitsin. Ya hani siz bebeklikten beri arkadaşsınız?
Tamam. Hadi 1'den 10'a kadar.
Kaç tane bildim? 1, 2, 3 tane bildim.
Söyledim.
Birden 10'a kadarmış bak hızlı.
Pınar da 3 tane bildi. Sen 4 tane bilmişsin.
Birden 10'a kadarmış bak.
1'den 10'a kadar.
Ben de tahmin edeceğim.
Kaç?
Kaç tane sayı yazabiliyoruz?
Şimdi sen bir tane yazın.
10 tane.
Bir tane yazın.
1.
Şimdi iki tane kolun var. İki gözün var. İki burnum. <laughs> Ben iki diyorum.
Ben yaptım.
Her şeyde iki tane var sende çünkü.
Yakınsın.
Ah be, yakınmışım. Demek ki beş tane.
Ama belki o sayı da olabilir. <laughs>
Pınar yaptı. Zeynep hadi.
Yaptım.
O zaman söyleyin sayıları.
Hadi.
4.
Zeynep, Pınar.
5.
5. Ben 2 diyorum.
No. 1.
1 miydi? Ah be. Ben yaklaştım.
Ektim.
Bana artı 5 at.
<laughs> Sen yoksun.
<laughs>
Sen yoksun.
Sen yok. <laughs> Şimdi
Hadi al.
Geçelim son final sorusuna.
adım Zeynep olmasaydı benim adım ne olsun isterdim?
Son mu? Ha, ben çocuğunun adını yok. Çocuğun adı demişti bize galiba. Ben o yüzden hemen Zeynep, ben oraya Zeynep yazacaktım hemen.
Öyle dedim, sonradan düzelttim dedim.
Çünkü kendi adı Zeynep olmasaydı diye yazdım.
Ya niye öyle bir şey yazayım ya? <laughs>
Bence Cemal.
Cemal, Cemal, Ali, Ali.
Ha, kız kız. Kız değil.
Kız ismi mi? Yani <laughs> çok enteresan.
Vallahi mı?
Çok büyük kopya vermedi mi?
Ya neden kız ismi?
<laughs>
Dünyada bir sürü kız ismi var ya.
İçinde geçen bir tane harfi söyle, kopya olsun.
Tamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Kopya verdim. Bakın. 2 tane ismim var. Bir tanesinde 2 A var.
Ki A.
Diğerinde 2 E var.
Ben buldum birini.
<laughs>
Diğerini bulamadım. İlkini buldum.
Ne? Ben soruları... Pınar sen niye yazmıyorsun?
İki tane E var.
Abi.
İki tane A, iki tane E olacakmış.
Yalnız bu final sorum. Ne yapalım biliyor musun?
Alara buldum. Ama iki tane.
Bu şey olsun. 10'ar puan olsun. Her bir tanesi.
Hayır, 10'ar puan değil. Final sorusuna 20 puan demiş.
20 puan mı? 20 puan olsun tamam.
Ama eğer bir tanesini bilerseniz 10 puan.
Tamam işte o zaman 10'ar puan oluyor. İki tane ya.
Bakın içinde 3 tane A yok he. 3 tane E de yok. 4 tane falan yok. Sadece 2.
İki tane A, iki tane E.
2 A başka kopya da veriliyor.
İki tane E. Aa, ikinciyi de buldum. Bence ikisini de buldum ben.
Bence ama.
Bence buldum. Hadi.
2 A var.
Ben cezası var mı bunun?
Bunun cezası olmasın çünkü
Bence karabiber.
çok ceza yediler video.
Cezası şeker.
Hayır, ödülümüz
Şeker yememek olsun.
Hayır şeker. Ben bitti.
buldum. Ödülümüz 5 gün boyunca şeker yani yiyebilirsin. Her gün bir tane yiyebilirsin. Eğer kaybederseniz de o 5 gün boyunca hiç şeker yemeyeceksiniz.
Yok daha neler.
Ha, bana ne?
Ya ben şekerlerden ayrı duramam.
Hadi yazdın mı Zeynep?
Alırım ödülü. Hadi.
Yok yazdım yazdım. Bak bak bak.
10, 9, 8.
Ya sus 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 ya yazıldır. 2 A.
2 ay mı?
2 tane A var nasıl?
He, ben de 2 anladım sınıfa.
2 A.
20
Ne?
19
Hayır ya.
18. 17.
17
16.
16.
Konuşma yaz. 15. 14.
Aklıma iki tane harfli
13. 13.
12, 11, 10, 9,
12, 11, 10, 9,
Yavaş sayın.
8, 7,
Yavaş.
7.
Yavaş, sessiz demedim, yavaş.
6, 5, 4.
Ya. Yavaş ya.
Dur. Hızlı saydın. 5.
Kalemi titriyor elim. Benim şekerleri düşün.
4. Şeker yaz bak, 2'ye var. <laughs>
İki elimi.
Evet, şeker 2. Bak çikolata 2 tane de A var. Yaz çikolatayla şeker.
Bakın birinci harfle bir isim vereyim mi?
3.
Gök cisimleriyle alakalı bir şey. Gök cisimleri.
Dur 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 dur.
Pınar sen daha düzeltemiyorsun çünkü
1.
Tamam yaptım.
0.
Yaptım.
Söyle.
Gamze.
Gamze mi? Bir şey diyeceğim.
Gamze gök.
Nerede 2 A? Nerede 2?
Ne bileyim. Hemen yazdım öyle.
Sen söyle. Ben ikisini de buldum ya. Söyle sen.
Ya ben eksi koyayım.
Damla.
Ne?
Damla.
Diğeri ne?
Çüş bulmuş.
Diğeri ne? Biri Damla, diğeri?
Melis.
Melis. Melis'te 2 yok. Diğeri Merve miydi?
Diğeri melekti. Melekti.
Ah be, Merve bulamamışım.
Ama ben buldum.
Evet, yaz 10 puan.
Pınar'a 10 puan veriyorum. Zeynep'e bakın gelin.
Kim kazandı, kim kaybetti?
Eşit.
Şimdi 5, 10,
15, 10'da 25.
15, 10, dur bakalım durun. 25 Pınar mı? Tamam.
25 ben.
5, 10, bu 5 değil mi? <laughs> 5, 10, 15, sonra 25.
5. 15, 10'da 25.
Aa, eşit. O zaman şekerlerinizden <laughs> 10 ikiniz
Ya ben bunları...
Kimse yemiyor.
Oley.
<laughs>
Herkes yiyebilir.
Hayır yiyemez.
Tamam. O zaman videoyu kapatalım, sonra istediğiniz kadar yiyin abicim.
Tamam. O zaman hadi kapatın.
Tamam. Ya ben bunları kaç saat düzenledim?
Vedalaşın.
Altı sarı, üstte pembe, üstte siyah, üstte yine sarı yaptım.
<laughs> Bana ne?
Üstünde karışık yaptım.
Oh canıma değsin.
Yapışık Prensesler kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Ne olmayı, paylaşmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada bize Instagram hesabımızdan takip edin. Bu arada böyle bizim videolarımıza
Instagram hesabınızın adını söyleyin.
yok, açıklama kısmında bırakacağız.
Açıklama kısmına bırakıyoruz zaten.
Oradan bakın.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bizim videolarımıza böyle katılmayı istiyorsanız Instagram'dan bizi böyle yazabilirsiniz.
Ben
Görüşürüz.
Virüs zamanı bittikten sonra çünkü parka gideceğiz ve sizleri de orada görmek isteriz, değil mi?
Orada böyle neyse ya söyleyeyim.
evet. Buluşma gibi.
Söyleme söyleme, sürpriz olsun.
Ben biliyorum galiba.
Ha söyleyeyim. Hadi görüşürüz.
Sürpriz olsun çünkü
Tamam.
Yok buluşma gel.
parkta neler neler yapacağız.
Buluşma gibi bir şey.
O zaman bye bye.
Görüşürüz. Bye bye.